Arkadaşlar baslı başlıyorum. Ya Rabbin Alemin. Destur. Hadi inşallah güzel. Güzel birikimler yapalım. Ama bu böyle olmamış ki, böyle random veriyor. Ne verdiğini de anlamıyoruz. Neyse bana bir efsanevi ver bakayım oğlum. Yani ilk başta ben de çok ümitli değildim zaten. Hemen çıkacağını hiçbirimiz düşünmüyorduk değil mi? Hemen çıkacağından yirmi dört bin altı yüz yirmi beş. Bakın iki ile dördü topla altı. altı ile altıyı çarp otuz altı. otuz altıdan beşi ek çıkart. Devam ediyoruz. otuz birin şansını izleyin şimdi. İzliyor musun? Şimdi burada bir yanlışlık olduğunu hepimiz biliyoruz zaten. Hepimiz anladık yani. <laughs> Ya yanlışlıklar olur arkadaşlar. Matematiksel bir işlem yapacağım. iki ile dördü çarp sekiz. sekiz ile ikiyi çarp on altı. beş ekle yirmi bir. Tutmadı. Gelsin. Hocam daha yirmi üç bin U C'm var, beni elleme. Beni elleme, daha şansım yüksek. Bok bok sandık atıp durma sen de. Bir kıyafet, bir çanta, bir şey koy şuraya hadi. Yine otuz bir oldu mu? iki ile üçü çarp altı. altı ile dördü çarp yirmi dört. yirmi dörde iki ekle yirmi altı. altıya beş ekle yirmi altıya otuz bir. Bak. iki ile üç çarptım altı. altı ile dördü çarptım yirmi dört. iki ekledim yirmi altı. beşe ekledim otuz bir. İzle şimdi. Hiçbir şey tesadüf değil. İzle. İzliyor musun? Evet. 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 otuz bir totemi tutmuyor. Buna hepimiz anladık. Yani şimdi şurada üç bin U C yedim. Ee, otuz bir toteminin tutmadığını anladık. Hepimiz anladık. Direkt basacağım bundan sonra. Anladık çünkü çıkmıyor öyle. Bak şuna tıklasam çıkar mı, şuna tıklasam? Tıkladım. Evet.
Evet. Geçe de bastık. Senaryo çok değişmedi. Şimdi bir saniye. Şuradaki görevler tekrar tekrar açılıyor mu? yirmi efsanevi para. altmış efsanevi para. Bunu daha alamadık. Daha bunu da alamadık bak. üç bin U C'mi yedi, yüz doksan elmasım var. Biz bu işi yaparız. Hissettim bu iş olacak. Abi bu iş olacak. Sakinliğinizi koruyun. Allah! Kafalı buldum vallahi, kafalı buldum. Allah! Aa, kafalık değil mi? Süslemeymiş lan bu. Puh, amına koyayım, o kadar sevindik kafalık bulduk diye lan. Puh, amına koyayım, süslemeymiş ya. Ananı ya. Lan kafalık çıktı dedik, binlik dedik çıktı kafalık dedik. Kafası çıktı amına koyayım, süsleme çıktı. Allah kahretsin senin yapacağın işi, süslemeni be. Bak şu an çok sinirlerim gerildi. Chat'te cenabet var. Chat'te cenabet var. Cenabet kim? Hemen öğrenmemiz lazım. Herkes hızlı bir şekilde takip edip küçük harfle buraya yazıyor. Herkes takip ediyor, küçük harfle buraya yazıyor. Cenabet kim bulacağız abi. Chat'te cenabet var. Chat'te cenabet var. Ben başka türlü kabul edemem bunu. Herkes takip edip buraya yazıyor lütfen. Bu ne abi, kafalık çıkartıyoruz sanıyoruz, süsleme çıkıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şunu alabiliyor muyuz şunu? Olmadı mı daha? Destur. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Hadi lan. iki artı bir üç. üç ile beşi çarp on beş. on beş ile ikiyi çarp otuz. bir ekle otuz bir. Hiçbir şey tesadüf değil. Asla öyle olduğunu düşünmedim. Bu sefer olacak. yirmi beş bin U C göz göre göre bir tane süsleme çıktı daha. beş bin U C yedik, bir tane süsleme çıkarttık daha. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi kardeşim ya? Abi iki iki atıyor. Altılı falan da atmıyor bak. Arkadaşlar herkes takip edip küçük harflerle buraya yazabilir mi? Bu cenabeti bulmamız lazım. Bak paralarım boşa gidiyor. beş bin U C'yi yedik. beş bin U C nereden baksan altı yüz yedi yüz lira yapar. Şu an altı yüz yedi yüz liram G G. Lütfen. Hadi bakalım. Bir kıyafetine talibiz be bro. Çanta filan da olur lan, ufaktan başla. Ufaktan başla, ufaktan. Çanta manta da olur dayım. Çanta falan da olur ya. Çantan yok mu? Buna kodum çocuğu.
Yani ben burada çabalıyorum. Direniyorum. Gerçekten kovalıyorum amına. Ya bir şans versen bana. Bir kıyafet atsan YouTube'a video çıkartsak şurada. Merhaba insanlar. Bugün sizlerin karşısına desek. Ne var abi? Ne var? Ne var şuradan bir çıkartsak da video çıkartsak YouTube'a be. Ver hadi çıkartmayan şerefsiz YouTube'a video ver. Ver yarın atacağım. Gel, geldikten üç gün sonra şey atacağız amına koyayım. Ver. Orospu gibisin aynı. Oyun sö- anasına sövülmesini istiyorum bence arkadaşlar. Ya böyle olmaz ki abi. iki üç iki üç bak yüzlük de birikti burada. Bizim dört yüz otuz beş ödülümüz de buna kafalık bile etmiyor. altı bin U C'yi yedik. yüz dolar yedim lan, sekiz yüz lira yedim. Bir kafalık bile alamıyorum yüz dolara kafalık aldım. Gerçek hayatta en sağlam kafalığı alırım o paraya ben ya. Ah. Aşkım da diyor ki kutu açılımında benim kadar şanslı olamazsın. Gel aşkım aç. Şurada bir tıklamayla üç tıklama hakkı veriyorum sana şundan. üç tıklama hakkıyla bir tane kıyafet çıkart. Sana yemin ediyorum direkt senin hesabına bin lira yatırıyorum şimdi. Zaten bin lira gidiyor amına koyayım. Şanslıyım ayaklarımı falan geç. Arkadaşlar chatte cenabet var. Takip edip buraya da bilir miyiz o cenabeti bulmak için? Son bir buçuk dakika o cenabeti bulduğumuzdan çıkacak. Hadi bakalım. Hadi. Gel artık. <laughs> Hınsını siktiğimini. Gel oğlum artık. Gel. Ya ama böyle olmaz ki. Açıyorum açıyorum. Oralı bile değil oyun. U C'lerime bak. bir ile sekizi topla dokuz. dokuz ile iki çarp on sekiz. on sekize on bir ekle olmadı. iki ile beşi çarp on. Olmadı. altı, sekiz ile iki çarp on altı. on altı ile on biri topla on iki yok olmadı. Neyle neyi çarpacağız? altı ile beş çarp otuz. otuza sekiz ekle otuz tutmuyor amına koyayım. Bas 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 tutmuyor bas. Bas hadi. Chat bir, bir sinerji be. Lan paralar boşa gidiyor bir sinerji be. Hadi be oğlum be. Lan bari şu altılıklardan at. Altılıklardan ırzı kırık parçacık atıp duruyor. Puh, ananı avradını sülaleni senin be. Puh be.
Gitti. yedi bin U C yana yana gitti. Chat'teki cenabeti de bulamadık. Dur. Şu cenabeti kovmamız lazım arkadaşlar. Basmadan önce açık ve net söylüyorum. Şu cenabetin kim olduğunu öğrenip onu bir kovmamız lazım hep birlikte. Başka türlü yedi bin U C'nin karşılığı yok bende. Kimmiş o cenabet? Yamuk T R. Defol git çabuk kanalımdan. Defol git canlı yayınımdan. Defol! Defol! Defol bu yayından cenabet herif. Kadın ya da bilmiyorum. Defol! yedi bin U C mi yedin cenabet ya? Allah'ım bir tane kıyafet çıksın çete, yemin ederim altı yüz altmış U C çekiliş yapacağım. Bir tane çıksın lütfen. Hadi. Bir tane lan. Bir tane çıksın. Altılık atıyor da abi bana bir tane lazım be. Bir kıyafet at be yeğenim be. Altılık at tamam, o da güzel de bir tane çık. Ah! Yes! Cenabeti bulduk. Cenabeti bulduk. Bak cenabeti buldum. Hemen kanlı lady sırt çantasını yapıştırdım. Allah! Ah! Cenabetsiz ne kadar mutluyum. Am! Cenabetsiz ne kadar rahatım. Çantam da çantaymış ha, gözüm özü var amına koyayım. Destur! Bak moralim yerine geldi, çanta çıkarttık. Yine süsleme atıyor. Nereme sokacaksan bu kadar süslemeyi. Kafalık atsana, binlik olandan kafalık. Hadi be oğlum. Olmadı. Bak bunun yerine jeton verdi. Aynısından çıkınca jeton veriyor. Tamam. Şu an beş yüz yirmi sekiz tane topladık. on altı bin U C kaldı. Neredeyse sekiz bin U C'den fazla yedik. Bana bir set lazım abi. Bana bir set lazım lütfen. Hadi abi bana bir set lazım. Yaparız. Yaptım diye bağırdım. Hadi abim be. Hadi be kuzum be. Verdin mi? Götürecek mi? Vermeli. Karnıma ağrı giriyor artık. Bak şunlardan atma. Karnıma ağrı giriyor artık ya. Hocam beş yüz elli dört tane topladık. Daha bir kafalık alamıyoruz. sekiz bin U C kaç? dokuz bin U C gitti. yüz elli dolar gitti. Daha kafalık alamıyorum. <laughs> Hızlı bir basım yapacağım. Kesin çıkacak. Hızlı. Çat çat yapacağım bak. Çat. Allah!
İki tane farklı şey çıkartıyorum. İkisi de aynı çıkanlardan çıkıyor. İkinci cenabet kim? Arkadaşlar herkes takip edip buraya atabilir mi? Herkes takip edip buraya atabilir mi? İki tane farklı şeyi çıkartıyorum. İkisi de aynı bende olan. O ikinci cenabeti bulacağız. Takip et buraya, bana güven. İkinci cenabeti bulduğumda şu kostümlerden biri benimle. altı yüz seksen bir. Daha yolumuz çok uzun. Çok! Destur, yavaş bekleyeceğim. Hızlı bana göre değil, benim kalbim var, dayanmıyor. Güzel, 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 güzel geliyor, hissediyorum, geliyor. Puh, Allah belası seni, Allah'ın belası seni be. on beş bin kaldı. on bin U C'yi yana yana yedik, bir tane kafalığım yok, bir tane kafalığım. Bir tane kafam yok, kafam üşüdü, kafam. Bir tane on bin U C gitti, kafalık alamadım yalan. Devam. Cenabeti bulacağım ve bu kıyafetlerden birini çıkartacağım. Bana güven Bram. Bana güven. Güveniyor musun? Şu an geldi. Evet. Evet. Şunun için iki yüz tane yapmak için daha yüz seksen alt açılmış. Daha çok açmamız lazım. Bu da iki yüz elli veriyor. Bu da dört yüz veriyor. Zor işler. Zor! Ben başarılı olacağımızı düşünüyorum. Destur. Hadi be oğlum be. Hadi be oğlum be. Hadi be oğlum. Hadi. Lan şunu veriver lan. Puh, sıçam ağzına senin. Arkadaşlar. Paranın yarısı gitmek üzere. Ve chatte bir tane cenabet var. Takip et, herkes buraya diyor. Takip et buraya diyor. İkinci cenabeti bulduğumuz an hissettim. Sarı olanı çıkartacağız. Şu sarı parlayanı çıkartacağız. Devam lan. Biz böyle çok skin çıkarttık yeğenim. Biz az skinlenmedik ya bugüne kadar. Skin bizim işimiz. Hadi be oğlum. Hadi güzelsin. Güzel gidiyorsun. Ama böyle kahpece bana altı altı vere vere beni böyle uyutuyor arkadaşlar. altı altı vere vere beni uyutuyor.
Şu da mı açıldı? Şu an on iki bin U C yedim. Bir tane kafalık alabiliyorum. on iki bin U C'ye bir tane kafalık alabiliyorum. Bak ne kadar mutluyum bak. Bak suratıma ne kadar mutlu bak. on iki bin U C'ye verdim iki yüz dolar, kafalık alabiliyorum bir tane. Gerçek hayatta o paraya benim e, baştan aşağı on kişi falan giydiririm. Devam. Devam. Sıkıntı yok. Devam. Evet. Geliyor. Hissediyorum. Benimle kal. Olmadı. Evet. Evet. Olmadı. Şu an paramızın tam yarısındayız. Tam. Ben buna bir sigara yakarım. Bir sigara yakar devam ederim. Ölüyordum sigara yakarken. Takip et, buraya cenabeti bulmamıza yardımcı ol. Belki de sensin. Hiç vazgeçmedim, vazgeçmeyeceğim. Asla vazgeçmedim, vazgeçmeyeceğim. Geldi. Hissettim şu anda. Amına koyayım süsleme gibi. Bak hissediyorum bak. Bak hissediyorum, bak hissediyorum. Gelen bana süsleme geliyor, hissediyorum ya. Ya buramda hissettim diyorum, süsleme geliyor. Hissettiğim an süsleme geliyor ya. Böyle bir şey olabilir mi chat ya? Bir tane paraşüt çıkarttık. Götü boklu paraşüt. Kullanmam ha. Hayatta kullanmam amına koyayım. Arkadaşlar cenabeti yirmi saniye takip et buraya, belki de o cenabetten çıkartmamızı istemeyen. Gözüm kapalı yapıyorum, bakamayacağım. Bakmıyorum. Sadece chat'e bakacağım. Sadece chat'e bakacağım. Sadece chat'e bakacağım. Sadece chat'e bakıyorum. Sadece chat'te gözüm. Ne oldu chat? Chat ne oldu? Çıktı mı? Oha yazıyor chat. Cidden çıktı mı? Şaka mı lan bu? Vallahi çıktı mı, doğru söyleyeyim bak.
Filiz Şahbaz, defol git yayınımdan. Çık buradan. Defol. O oha yazanlar, çıktı gibi beni sevindirenler var ya. Puh. Benim burada ciğerim yanıyor. on dört bin U C'm gitmiş, benimle dalga geçiyorsun. Puh be. Ben bu işin peşini bırakmam oğlum. Onu çıkartacağım. Cenabeti attım. Filiz'i gönderdim. İzle şimdi. İzle. Daha da size güvenmem. Daha da size hayatta güvenmem. Hayatta güvenmem daha size. Size hayatta güvenir miyim? Bir de oha yazıyorlar. Ne oha yazıyorsun ipne? Delirtiyor beni ya. Delirtiyor. Oha yazıyor ya. Altı tane geldi diye mi oha? Sakinliğimi koruyacağım. Efendiliğimi koruyacağım. Devam ediyorum. Çıktı. Hadi be oğlum. Hadi. Hadi oğlum. Come on. Davana sokayım. Dava, her tarafım tava be. Puh. Her tarafım tava lan. Bütün sikin kutum tava. Nereme sokayım öfkeli oldu tavasını ben? Ya benim her tarafım tava zaten, bak bak. Göstereceğim, her tarafım tava. Bütün sikin çantam tava be benim be. Sakinleşelim. Sakinleşelim arkadaşlar. Daha on bin U C'miz var. bin yüz elli sekiz biriktirdiğimiz var. Neden olmasın? Neden olmasın? Geliyor. Hissettim. Geliyor. İzle. Hadi. Öf. Sıçam ağzına be. Puh be. Şuna da kırk tane kaldı. Bu üç yüz olduktan sonra sıfırlanıyor mu burası baştan? Sıfırlanmıyorsa sıçtık. Sıfırlanmıyorsa ben burayı iki bin yapamam. Olumsuz düşün gelir. Hayatta gelmeyecek amına koyayım. Bak izle. Siksen gelmez. Biliyorum abi, gelmeyecek. Şimdiye kadar hangisinde geldik, şimdi gelecek yani. Olumsuz. Hiç olacağını sanmıyorum. Asla gelmez. Kimdi o? Olumsuz düşün gelecek diyen kimdi? Hangi orospuydu o chatte? Onun bir, bir hafta banlayınsana bulunca onu. Allah Allah.
Arkadaşlar bütün chat, bütün chat otuz bir yazabilir mi? Bütün chat. Biz yanlış yaptık cenabetleri atarak. Şu an bizim en çok cenabetlere ihtiyacımız var. Bütün chat otuz bir yapabilir mi? Ben de oturup kalkacağım. Oturup kalkacağım. Hadi. Hadi sinerji. Hadi. Hadi sinerji hadi. Gel lan. Anana girsin bu çanta. Bu çanta var ya. Ananın o. Her seferinde seviniyorum biliyor musunuz? Her seferinde farklı bir şey görünce seviniyorum. Tık tık yapayım lan bir kere. Tık tık. Tık tık. Tık tık yapacağım bir kere. Hazır mısın? Tık tık. Tık tık. Geldi mi chat? Geldi de. Bana geldiğini söylemen lazım. Yine mi o orospu çanta geldi? Bak. Yine doksan altı yazıyor. Yine mi o orospu çanta geldi? Anana girsin o çanta. Anana senin o... Yine çanta geldi değil mi? Bir de oha yazıyorlar. Lan baktım hala oha yazıyorlar. Ama bu kendimi boğacağım. İple kendimi boğacağım yemin ederim ya. Ya arkadaşım on sekiz bin U C yedik. on sekiz bin U C yedim ben. on sekiz bin U C yedim. Hala burası bin dört yüz kırk bir. Malazgirt. <laughs> Pardon o bin yetmiş birdi. Hala yok bir şey ya. Arkadaşlar devam. Vazgeçenin avradını. Hadi. Evet. Evet. Bunu da alıyoruz. bin sekiz yüz altmış dört. Şimdi bir şey soracağım. Eğer ki ben burayı iki bin yaparsam şunlardan birini seçebiliyorum. Doğru mu? Şunlardan birini seçebiliyorum. Doğru değil mi? Set halinde. Set halinde seçebiliyorum. Doğru. O zaman şu andan itibaren ben her şeyden geçtim. Şurayı iki bin yapak gidelim ağam. Bu bizi bitirecek. on sekiz bin U C yedi. Bu bizi bitirecek. Sadece kıyafet. Kafası gelmiyor mu?
Kafası gelmiyor. Bir tane tek aç diyor bir tanesi. Bak açacağım, bir bok çıkmayacak, göt gibi kalacak. Al. Ah, bir tane tek açtım amına koyayım. Mutlu musun? Siktir git yayınımdan şimdi. Tutturmuş sabahtan beri bir tane tek aç, bir tane tek aç. Kafası gelmiyorsa bana bir tane kafalık lazım lan. Bana bir tane kafalık at, ben onun kıyafetini bulurum aga. Bana bir tane kafalık at lan. Aa! Attı vallahi kafalık attı. Kafalık at dedim, kafalık attı dayı, böyle bir şey olamaz. Olamaz. Allah! Allah! Hadi işine be. Hadi oradan be. Oh! Oh! Şurayı iki bin yaptım mı? Bunun altı ne? Bunun altı ne? Şunun altı ne? Bana bir göstersen ödülleri. Bunun kıyafeti bu mu? Tam istediğim. Tam istediğim ikili. Bunların ikisini alır giderim. Doğru muyuz? En güzeli. En güzeli geldi vallahi. Ben alır ikisini giderim. Bu yeşil meşil bana göre değil zaten abi. Beyazı alır giderim ben. Destur. Oh. Kafalık istiyor. Allah, çantası da geldi dayı. Çantası da geldi bacı kardeş. Çantası da geldi, çantası. Bu çanta çok iyi bir çanta değil. Az önceki daha iyiydi. Ama şu andan itibaren hedefim iki bin. iki bini yapayım. Beni bir Allah'ın evladı burada da atlamaz. iki bine çok az kaldı bak. Şimdi dur. Bu kafalığımızdan var. Bunun vücudu şu mu? Şu en yukarıdaki mi bunun vücudu? Şu değil mi? Bunun kafası. Bu mu lan? Bu olması lazım. Çantamız da var. Süsümüz de var. Şu sağdaki mi? Şu mu? Bu mu lan? En sağdaki. Neyse ona bakarız. Ben şurayı iki bin yaparım, setimi alırım.